Merhaba arkadaşlar. Yine yeniden yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Yasin hocanız. Bu videoda biraz da eğlenelim istedim arkadaşlar. Tam kare sayıların karekök dışına uzun bölme yöntemiyle çıkaracağım arkadaşlar. Burada unutmayın, sayılar kesinlikle tam kare olmalıdır. Yoksa çok uğraşırsınız. Eğer sayılar tam kare ise arkadaşlar işte bu anlatacağım yöntemle karekök dışına çıkarmış olacağız arkadaşlar. Hemen yönteme geçiyorum arkadaşlar. Bu sayıyı mesela 7396 sayısının karekökü hesaplanması isteniyor. Şimdi arkadaşım bak. 7396 sayısını şu şekilde yazıyoruz. Ve bu yazdığımız sayıyı en sağdan arkadaşlar ikişerli ikişerli gruplandırıyoruz. İkişerli ikişerli gruplandırıyoruz. En solda kalan sayı, yani 73 sayısı hangi sayının karesine daha yakın? Hemen şuraya hatırlatma olarak yazalım. Neydi? 1'in karesi 1. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi neydi? 9. Süper. 4'ün karesi 16. 5'in karesi 25. 6'nın karesi 36. 7'nin karesi 49. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81 ve 10'un karesi neydi? 100. Evet, süper. Şimdi bak. 73 sayısı hangi sayının karesine yakın? 64'e yakın. O zaman ben ne ile neyi çarpıyorum? 8 ile 8'in çarpımı ne yapıyor? 64 yapıyor. 64'e yakın. Çıkar bunu arkadaşım. 73'ten 64'ü çıkardım. Kaç kaldı? Evet. 9 kaldı değil mi? 9. Şimdi bu 9'un yanına şu 96'yı indiriyorum. Ne oldu sayı?
996 oldu. Şimdi ikinci hamlemiz şu. Bakın buraya 8 ve 8 yazdım. Ne yapıyorum? 8 ile 8'i topluyorum ve şu sıraya yazıyorum. 16. 8 ile 8'i burada çarptım. 64 yazdım. Buradaki işlemde ise 8 ile 8'i topluyorum. 16 yapıyorum. Şimdi kulaklarını 4 aç. Şimdi bak 16 sayısının yanına bir sayı yazacağım ve aynı yazdığım sayıyla çarpacağım arkadaşım. 996'yı elde edeceğim. Sonu 6 ile bittiği için ancak ve ancak bu neyle olur? 6 ile olur. 166 çarpı 6 bak ne çıkıyor? 6 kere 6 36. Elde var 3. 36 elde 3 9. Elde var 3. 6 kere 1 6. 996. Bakın 996 ne kaldı? 0. Ne yazmıştım? 6 yazmıştım. Bunun yanına 6 yazdım. Bu yazdığım 6'nın aynısını buraya yazıyorum. Bak şimdi arkadaşım. Karekök 7396 sayısının karekökü burada bulduğum sayıdır. Yani 86'dır. Evet, biraz daha iyi anlaşılsın. Hemen ikinci örneğe geçelim. İşin eğlence kısmındayız. Şimdi 17.424 sayısını yazıyorum şuraya. 17.424 sayısını yazdım. Şu şekilde bir işlem yapıyorum. Şimdi en sağdan başlayarak ikişerli ikişerli gruplandırıyorum. Bu boşta kaldı. Evet. Bu boşta kalandan başlıyorum. Bir sayısı hangi iki sayının çarpımıdır? Tabii ki 1 ile 1'in çarpımı. 1 ile 1'in çarpımı ne yapar? 1 yapar. Çıkartırım 0. Evet, getiriyorum 74'ü indiriyorum. 74'ü indirdikten sonra ne yapıyordum? Burada bulduğum sayıları topluyorum. 1 ile 1'i topladım. 2. Bu 2'nin yanına öyle bir sayı yazacağım ki yazdığım sayıyla da çarpacağım. Şurada yapıyorum bakın. 2'nin yanına bir sayı yazacağım. Yazdığım sayıyla da çarpacağım. Ve 74'e olabildiği kadar yakın bir sayı elde edeceğim. O da nedir bakın? 3'tür. 3 çarpı 3 9. 3 çarpı 2 6. Ne yaptım? 69 oldu. Ne yazdıydım? 3 yazdıydım. Şuraları 3'leri yazıyorum. Evet. Çıkar arkadaşım. 74'ten 69'u çıkardım. Ne kaldı? 5 kaldı. Hemen 24'ü indiriyorum. 524. Şimdi Ne yapıyordum bakın? 1 ile 1'i çarptım, 1 yazdım. Doğru mu? Sonra 1 ile 1'i topladım, 2 yazdım. Şimdi buraya yazacağım sayıyı 23 ile buraya yeni yazdığım sayıyla toplayacağım. Yani 23 ile 3'ü topladım. Ne oldu? 26 oldu. Şimdi bakın bu 26 sayısının yanına öyle bir sayı yazacağım ki yazdığım sayıyla da çarpacağım. Sonuç 524 yapacak. O da ancak ve ancak nedir? 2'dir. 2 çarpı 2 4. 6 kere 2 12, elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5. 524. Bakın 0 kaldı. Kaç yazdım? 2. Bu 2'yi buraya yazdığım gibi buraya da yazıyorum. İşte karekök 17.424 sayısının karekökü burada bulduğum sayıdır. Yani 132'dir. Evet, olay biraz daha iyi anlaşılsın. 69.169'un karekökünü hesaplarken arkadaşım şunu yapıyorsun bak. 69.169 sayısını yaz. En sağdan başlayarak ikişerli ikişerli gruplandır. Açıkta ne kaldı? 6. Şimdi 6'yı elde etmek için hangi iki sayıyı aynı iki sayıyı çarpmam lazım? 3 kere 3 9 olmaz. Demek ki 2 ile 2'yi çarpmam lazım. 2 ile 2'nin çarpımından burası ne yaptı? 4 yaptı. Çıkar. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Şimdi 91'i aşağı indir. Ne oldu sayı? 291. Daha sonra burada çıkan iki sayı, yani 2 ile 2'nin toplamını buraya yaz. 2 ile 2'nin toplamı 4. Şimdi bu 4'ün yanına öyle bir sayı yazacağım ki aynı sayıyla da çarptığımda 291'e en yakın sayıyı elde etmem lazım. 6'yı deneyelim. 6 olduğunu düşünürsek 6 kere 6 36, elde var 3. 6 kere 4 24, 276. Evet, en yakınını bulduk. 276 ne yazmıştım? 6 yazmıştım. Bu 6'yı buraya yazıyorum. Bu 6'yı da buraya yazıyorum. Şimdi çıkar bunu. 11'den 6 çıktı. 5 kaldı. 8'den 7 çıktı. 1 kaldı. Burada 0 kaldı. Şimdi bu 69'u indiriyorum aşağıya. 1569 sayısı oldu. Şimdi 46 var. Buraya yeni eklediğim 6 var. 46 ile buraya yeni eklediğim sayıyı topluyorum. 46 artı 6'dan burası oldu 52. Şimdi bu 52'nin yanına Öyle bir sayı yazacağım ki aynı sayıyla da çarpacağım. Sonuç 1569'a en yakın veya kendisi yapacak. Sonucu 9 ile bittiğine göre demek ki bu 3 olması lazım. 3 yaparsak 3 kere 3 9, 3 kere 2 6, 5 kere 3 15. Bak 1569. Yaz buraya. Kaç yazmıştım? 3. Şuraya 3'ü yazdım. Buraya 3'ü yazdım. Bunu çıkardım. Sonuç 0. 0'ı bulduktan sonra işim kolay. Yani karekök arkadaşlar 69.169 sayısının karekökü şurada çıkan sayı yani 263'tür. Evet, işin eğlence kısmı bu şekilde arkadaşlar. Tam kare sayının uzun bölme yöntemiyle karekök dışına çıkarmış olduk. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.